3 Temmuz 2020 tarihinde saat 14'te barolarımıza kayıtlı tüm meslektaşlarımızı Ankara'da yapılacak Büyük Savunma Mitingi'ne davet ediyoruz. Sabah saatlerinde AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Cahit Özkan tarafından Avukatlık Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair hazırlanan tasarı nihayet kamuoyuna açıklanmıştır. Öncelikle belirtmek isteriz ki açıklama esnasında dile getirilenler kamuoyunu yanıltmaya yöneliktir. Bu taslağı hazırlayanlar ne barolar, ne avukatlar, ne stajyer avukatlar, ne de temsilde adalet konusunda bir fikre sahiplerdir. Baroların avukatlık staj eğitimi vermediğinin açıklanması barolara yapılan büyük bir haksızlıktır. Bunun asli nedeni kontrolsüz biçimde çoğaltılan hukuk fakülteleri, fakültelerde öğrenim görmekte olan 80 bin kişi ve her yıl mezun olan 20 bin hukuk öğrencisine neden olan sistemdir. Şayet stajyer sayısı ve eğitim kalitesi gerçekten önemseniyor olsaydı birçok akademik meslek için uygulana gelen sınav 4 yıl sonraya ertelenmezdi. Bu zor koşullarda altında bile binlerce stajyer avukat barındıran barolarımız hiçbir fakültede olmayan biçimde 30-40 kişilik gruplarda aktif eğitim yöntemleriyle eğitimlerini sürdürmektedir. Üstelik bu eğitimleri başka herhangi bir kaynağa sahip olmadan meslektaşlarımızdan tahsil edilen aidatlarla gerçekleştirmektedirler. Üstelik kamuoyunu günlerce barolar siyaset yapıyor söylemiyle meşgul ettikten sonra ortaya konan çoklu baro projesi esasında baroları siyaseten bölme, ayrıştırma amacını ortaya koymaktadır. Baroların siyasallaşması ya da daha doğru bir deyişle kutuplaşmasının asıl şimdi önü açılmaktadır. Çoklu baro sınırı olarak 5000 sayısının neye göre belirlendiği ve hangi ölçütlere göre 2000 avukata ayrı baro kurma hakkı verildiği ise hiçbir şekilde ortaya konulamamaktadır. Sayın AK Parti Grup Başkan Vekili Cahit Özkan, 80 baro ve Türkiye Barolar Birliği'nin iki ayrı açıklamasına ve baro başkanlarının çoklu baroya karşı Ankara'ya yürümüş olduğunu bilmesine, hatta baro başkanları tarafından mecliste bu durum kendisine açıkça bildirilmesine rağmen yapmış olduğu açıklamasında bu değişikliğin baroların ve hukukçuların desteğini aldığını ifade etmektedir. 80 baro olarak biz çoklu baroyu istemiyoruz. Bu düzenleme kimin için ve ne maksatla yapılmaktadır? Temsilde adalet için ortaya konan düşünceler ise gerçekçi değildir ve kabul edilemez. Bu taslak kanunlaşırsa 44 üyesi olan bir baromuz ile 4958 üyesi olan başka bir baromuzun Türkiye Barolar Birliği'nde temsilinde dörder delegeye sahip olacaklardır. Bu ne demokrasi ne de temsilde adalet olguları ile bağdaşır. Ayrı bir organ olarak seçilen baro başkanının görevinin sona ermesi halinde yönetim kurulu içinden bir başka bir baro başkanının belirlenmesi hususu seçmen iradesine saygısızlığın bir ifadesidir ve kanun genel sistematiğine de uymamaktadır.
Açıklanan teklifin içerisinde yer alan bazı popülist değişiklikler ise yine teklifi hazırlayanların gerçeklerden ne kadar uzak olduklarının bir başka kanıtıdır. Genç avukatlar için ortaya konan aidat indirimi bugün birçok baromuz için sorun olmaktan çıkmış, çok sayıda baromuzca genel kurul kararlarıyla aidat indirimlerine çoktan geçilmiştir. Keşke bu öneriyi getirenler sesimize kulak verip özellikle genç meslektaşlarımızı ilgilendiren CMK görevlendirmelerinde ücretlerin avukatlık asgari ücret seviyesine çekilmesi taleplerimizi yerine getirmiş olsalardı. Bu bile teklifte gerçeklerin nazara alınmadığının bir başka göstergesidir. Biz 19 Mayıs ve 1 Haziran açıklamalarıyla 19-22 Haziran Ankara yürüyüşünde çoklu baro uygulamalarına tümden karşı olduklarını açıklayan ve hazırlıkların sona erdirilmesini isteyen baro başkanları olarak siyasi iktidara bu bölme ve parçalanma projesinden vazgeçmesi, demokratik kamuoyuna halkın sesinin kısılmasına yol açacak bu projeye karşı çıkarak barolarına sahip çıkmaları için bir kez daha çağrıda bulunuyoruz. Bizler Türkiye'nin baroları olarak 3 Temmuz 2020 tarihinde saat 14'te barolarımıza kayıtlı tüm meslektaşlarımızı Ankara'da yapılacak Büyük Savunma Mitingine davet ediyoruz. Saygıyla paylaşıyoruz. Bu arada bir notu ifade edeyim. Bu çoklu baro getirilmesi gayretleri karşısında biraz önce aldığımız bir haberle Samsun Baro Başkanımızın istifa etmiş olduğunu öğrendik. Kendisine yaptığı çalışmalardan dolayı teşekkür ediyoruz.